Sevgili gençler, vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır prensibiyle çalışkan olmanızı öneriyor. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı içten dileklerimle kutluyorum.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili gençler, bizlerin cesaretini güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Sizler almakta olduğunuz eğitim ve kültür ile vatan sevgisinin en değerli örneğini göstereceksiniz. Hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, gençlerimiz, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının temellerini attıkları bu güzel ve bağımsız ülkemizin daha güçlü olarak yarınlara ilerlemesi için sizlere inanıyor ve güveniyoruz.
Geleceğimizi emanet ettiğimiz gençler, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum.
Sevgili gençler, siz bizim geleceğimiz, umudumuz, yarınımızsınız. Siz bizim değerlilerimizsiniz. Sizi çok seviyoruz. Atamızın bize armağanı olan 19 Mayıs Gençlik Bayramınızı coşkuyla, mutlulukla kutluyoruz. Sevgiyle kalın.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı bütün Türk gençliğine kutlu olsun.
Atatürk'ün siz gençlere armağan ettiği 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bağımsızlık ruhunu ve bilincini, ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyen Mehmet Akif Ersoy'dan alan gençler, gününüz kutlu olsun.
ÇTSO Fen Lisesi'nin değerli öğrencileri, Ulu Önderimiz Atatürk'ün siz gençlere armağan ettiği 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Yolunuz hep ilmin, bilimin yolu, ışığınız hep Atatürk ilke ve devrimleri olsun. Sevgiyle kalın.
19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkışı. Bu çok önemli tarihi Atatürk gençlere armağan etmiştir. Ben de Çaycuma Ticaret ve Sanayi Odası Fen Lisesi öğrencilerinin Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hoşçakalın.
Değerli öğrencilerimiz, bugün 19 Mayıs. Tarihimiz açısından önemli bir gün. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıktığı gün. Bu vesile ile hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlar, sağlık, mutluluk ve başarı dolu günler dilerim. Sağlıcakla kalınız.
Sevgili gençler, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan etmiş olduğu 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bilimin ışığında gelecek sizlerin elinde ve ben size çok güveniyorum.
Sevgili gençler, yaklaşık 1,5 yıldır sizinle ayrıyız. Sağlıklı günlerde bir arada olmayı umut ediyoruz. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Çaycuma ÇTSO Fen Lisesi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk size nasıl güvendiyse biz de aynı şekilde güveniyoruz. Siz bizim umudumuzsunuz. Hepinizi çok seviyoruz.
ÇTSO Fen Lisesi'nin sevgili öğrencileri, 19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancının kuvvetlendiği günün adıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili gençler, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Bir boomer olarak zeki, çevik ve ahlaklı olmanızı, ihtiyaç duyduğunuz tek şeyin çalışkan olmak olduğunu hatırlatmak isterim. Ancak bu sayede hep beraber güzel ve güneşli günler görebiliriz.
Varlığına ve ülkemizin geleceğine sahip çıkan, umudumuz, istikbalimiz olan tüm Türk gençliğinin bayramı kutlu olsun. İnşallah gelecek yıl daha coşkulu yüz yüze bayramlar kutlamak dileğiyle.
Geleceğimizin teminatı olan siz sevgili gençler, bağımsızlık mücadelemizin başladığı gün olan 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hepinize kutlu olsun.
Yarınlarımız, umutlarımız, hayallerimiz. Bu kutsal vatana emanet edeceğimiz siz sevgili gençler. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Kıymetli gençler, 19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın adıdır. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, "Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz" diyerek Türkiye Cumhuriyetimizin koruyucusu ve gerçek sahibi olarak gördüğü siz sevgili gençler, Hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Sevgili öğrencilerimiz, Atatürk'ün açtığı aydınlık yolda sizlere güvenim sonsuz. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Sevgili gençler, milli mücadelemizin başlangıcı ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğimizin teminatı olarak gördüğü, sizlere armağan ettiği bayramınızı kutlarım.
Varlığına ve geleceğine sahip çıkan tüm Türk gençliğinin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Geleceğimizin yapı taşı olan siz gençlerin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı samimi dileklerimle kutluyorum.
Atatürk'ün 19 Mayıs'a çok büyük bir inancı vardı. Bu inançla Samsun'a çıktı çocuklar. Bu inanç kurtuluşun kıvılcımıydı. Gençler, bu kıvılcım bizlerden sizlere büyüyerek devam ediyor. Sizlere inancımız ve güvenimiz tamdır. Atatürk'ün doğum günü olan size emanet ettiği bayramınız kutlu olsun.
Atamız Oğuz Kağan'dan Mustafa Kemal'e kadar Türk evladı atalarını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. Bütün istikbalimiz ve ümidimiz sizlersiniz sevgili gençler. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.